Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Zekeriya. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'de ismimi değiştireceğim arkadaşlar. Artık şu kafamın yanındaki gördüğünüz gibi o ismi değiştireceğim arkadaşlar. Bıktım şu isimden. Arkadaşlar merak etmeyin, ismin koymayacağız yani. Güzelce güzel bir isim yapacağız arkadaşlar. Güzel bir isim. Arkadaşlar sizce ne koyabilirim ki? En fazla ne koy? Arkadaşlar Muhammed bana diyordu TC, hani onunki de TC Asil ya. Diyordu sen de TC Zeki yap dedim. Siktir git lan. Ben açıklıyorum. Por ananız. <laughs> YT Yok amına koyayım. Yani bunu tahmin etmeyenlere ne diyeyim? Bunu koymasam mı diye düşünmüştüm ama koyasım geldi. Yanlış oldu biraz ama neyse. YT Futbol Zeki olacak şekilde şöyle gördüğünüz gibi YT Futbol Zeki ismimi yapacağım arkadaşlar. Lütfen küfür etmeyin yorumlarda. Hemen YT Futbol Zeki yaptım. Yemin ederim. 1 2 dur. Amına koyayım, 14'ten fazla mı? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 lan 13. Manyaktır bu ya. Neyse arkadaşlar ben bunu bir halledip geleyim. Arkadaşlar acaba sade YT Futbol Zeki oluyor mu? Vallahi oldu arkadaşlar. Ya kalsın vallahi. Uf, güzel oldu lan. Kafamın yanındaki isim gitti artık. Bir şanssızlığımız inşallah gitmiştir artık. Çünkü ne diyeyim artık yani, geçen videoda şey açmıştık. 60 UC'den böyle 3 tane ondan açtık, bir bok çıkmadı. Aşağıda da ben bir tane açmıştım. Yine bir bok çıkmadı. Sonra 40 UC PMC Premium sandık şeyini de açtık. Yine bir şey çıkmadı. Abi ayıp yani. Anket ödülleri. Ne anketi oğlum? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Yeni ismimi beğendiyseniz beğendim yoruma yazabilirsiniz arkadaşlar. Eğer ki beğenmediyseniz veya mesela ne yapmamı istiyorsanız onu yoruma yazın arkadaşlar. Büyük ihtimalle yapmayacağım zaten. Sadece fikirlerinizi yazın yani. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay arkadaşlar.
Like atıp abone olursanız sevinirim. 760 abone olduk. Bu arada gerçekten güzel abone. Videom 3000 izlendi. 21 abone geldi. 739'dan 760 olduk. Daha da yükseliyoruz. Görüntülenmelerimiz bayağı iyi. Bu videoda izlenirse bir 100-200 izlenirse gerçekten sevinirim arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.